Gündem Fenerbahçe'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Senad abi karşımızda. Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba, sağ ol. Hoş geldin sen de Orhun. Görüşemiyorduk.
Evet, Mesut Süer de Antalya'da şu anda.
Değişti, değişti.
Yine bu hafta onun kademesinde ben varım abi. Fenerbahçe'de Antalya'da kamp çalışmalarını sürdürüyor ve son günlerde Zajc ve Altay'la alakalı da taraftarların en çok merak ettiği sözleşme uzatılıp uzatılmayacağı yönünde ki Zajc'ın adı son haftalarda Beşiktaş'ta da anılıyordu. Bu iki oyuncu özelinde Fenerbahçe'nin tasarrufu ne olacak abi?
Şimdi Fenerbahçe ikisiyle devam etmek istiyor. Birincisi bu. Zajc'ın Serie A'dan talipleri var. İkincisi bu. Beşiktaş ilgileniyor. Üçüncüsü de bu. Ee, burada Zajc'ın hani ayrılmak istemesiyle alakalı bazı iddialar var ama ben sorduğumda böyle bir durum olmadığı bana ifade edildi. Aksine hani o da kalmak istiyor dendi. E, dolayısıyla iki tarafta devam etmek istiyor. Zajc ve Fenerbahçe. E, diğer konu Altay. E, Altay'ı ben Fenerbahçe'nin ve Sayın Başkan'ın kolay kolay bırakacağını düşünmüyorum. Takip edenler var ama e, yani daha önceden de takip edenler var ve resmi bir teklif yoktu Fenerbahçe'ye. E, dolayısıyla evet ilgilenenler ki Inter yazılıyor. Olduğu doğrudur. E, ama ben Fenerbahçe kalacağını düşünüyorum. Çünkü hem kaptan olması e, hasebiyle yerli oyunculara çok büyük önem veriyor Sayın Başkan. Yerli oyuncu unsurunun Fenerbahçe'yi taşıyan iskelet e, unsurlardan biri olduğunu düşünüyor ki Altay da bunun çok önemli bir parçası. E, bu yüzden ben ikisiyle de e, anlaşılma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe kulübü devam etmek istiyor. E, ikisi de devam etmek istiyor. Artık konu biraz kontrat süresi ve maddi detaylara e, kalıyor. Niyet iki taraf için de e, pozitif.
Abi iç transferden dış transfere dönelim şimdi. Fenerbahçe ihtiyaç dahilinde bazı bölgelere takviye yapacak gibi gözüküyor ki stoper ve golcü noktasına bu takviyelerin olacağı söyleniyor. Bu iki bölge için sen neler diyebilirsin abi? Kimlerle görüşülüyor?
Şimdi şöyle, geçen Fenerbahçe gündem programında da ifade etmiştik. Öncelik stoper diye. Samet Akaydın ismi iyice öne çıktı. Niye? Şimdi yabancı stoper almak zor. Niye zor? Kontenjan. Neden zor? İyi stoper bulduğun, bulmak ayrı dert. Bulduğunda para bulmak ayrı dert. E doğal olarak ekonomik gerçekler de var. Bu çerçevede baktığında hem yabancı kontenjanı hem e, ekonomik sebepler sebebiyle e, yerli oyuncuya dönülmüş stoper açısından ve Samet de e, gayet hani benim en son aldığım bilgiler olumlu gidiyor. Ben bir sürpriz olmazsa anlaşma sağlanacağını düşünüyorum iki kulüp arasında ve Samet'le. E, ki hoca da stopere çok önem veriyor. Yani mesela Fenerbahçe eğer bir transfer yapacaksa diyelim ki on lira parası var ve bu on lira bütçeyle bir transfer yapabiliyor. Bu stoper olacak. Buradan da hocanın bakış açısını e, anlamamız açısından söylüyorum. Golcüye gelecek olursak golcüyle alakalı e, şimdi Joao Pedro ile ilgili son durum e, yaklaşık üç ay.
üç ay gibi bir süre sonra dönecek ki başta hoca şey dedi, ne zaman döneceği belli, sezonu kapatma ihtimali vardı gibi durumlar da söz konusuydu. O şişlik işte e, ödem inince daha net durum ortaya çıktı. üç ay gibi bir süre. Dolayısıyla şu an e, gündemde tabii ki golcü isimleri yani listeler vardır, hazırlanmıştır. Fenerbahçe Kulübü'nde her bölge için bununla ilgili alternatifler hazırlansa da ben e, olağanüstü bir durum olmadığı sürece sadece stoper transferiyle Fenerbahçe'nin e, transfer dönemini kapatacağını düşünüyorum. Ama tabii ki sürpriz gelişmeler olur mu golcüde? Bekleyip göreceğiz.
E, Joao Pedro'dan da bahsettin abi. E, Jorge Jesus'un Antalya kampında bazı opsiyonları denediğini de gördük. Özellikle Alanyaspor karşısında Ferdi Kadıoğlu'nu sekiz numarada e, gördük. E, Ferdi Kadıoğlu bundan sonraki süreçte bir sekiz numara için alternatif mi olacak yoksa yine kanat beklerde mi göreceğiz? Bununla beraber Alioski'yi daha sık görmemizi mi sağlayacak Jorge Jesus?
Ya şimdi şöyle, doğru sekiz numarada oynatmayı planlıyor zaman zaman e, maç içinde, maça göre. Şimdi bazen sol kanatta başlayıp içe geçtiğini göreceğiz maç içinde. Sonra tekrar sola geçtiğini göreceğiz. Ya da tam tersi bazen Alioski solda, Ferdi'yi maç başlangıcında merkezde göreceğiz. Şimdi neden böyle bir şey düşünüyor Jorge Jesus? Yani Alioski daha iyi sol kanat oyuncusu olduğu için Ferdi'yi içe almıyor. Tam tersi Ferdi içte daha etkili olacağı için Ferdi'yi orada oynatmayı planlıyor. Ferdi birebir de adam geçiyor. Bu orta saha oyuncular için çok önemli. Ferdi'nin fiziksel kapasitesi çok gelişti. Ferdi savunmayı öğrendi geçen seneden bu yana. Ben Ferdi ile daha önce konuştum. İlk geldiği sene iki bin on sekizde Ferdi'ye sordum, senin idolün kimdir? Bana Iniesta dedi. Yani zaten aslında o bölgede oynamaya meyilli, o bölgede oynamayı kendine bir hedef olarak belirleyen bir oyuncu. Şartlar onu sol beke attı. Orada da başarılı oldu. Formayı aldı, sözleşmeyi aldı vesaire. E, bu yüzden e, hocanın orada opsiyon üretmesi lazım. İşte Crespo, Zajc, Mert Hakan, e, çok hani fazla oyuncu var gibi e, dur, durabilir İsmail.
İsmail.
Ama bunların hepsi farklı oyuncular Uğur'un. Yani Ferdi de farklı bir oyuncu. Ferdi'de olan e, pozitif durum İsmail'de yok. İsmail'de olan pozitif durum Mert Hakan'da yok. Mert Hakan'da olan durum Zajc'de yok gibi gibi. Bunlar hepsi bir çeşitlilik sunuyor hocaya. Ki hocanın zaten baştan beri Ferdi'yi önde kullanmak istediğini biliyorum. E, Alanya maçında bunun e, bir anlamda hani provasını yaptı, merkeze aldı. Dolayısıyla Ferdi'yi biz zaman zaman orta sahada sekiz numara olarak görürsek şaşırmayalım. E, biraz tabii Alioski'nin de performansına bağlı. Hani o iyi giderse Ferdi daha çok sekize görürüz. Burada Alioski'nin tabii iyileşmesi lazım önce. Onu da belirtelim.
E, taraftarların en çok merak ettiği noktalardan biri de Jorge Jesus'un e, bir sonraki senede takımın başında kalıp kalmayacağı. Çünkü Brezilya milli takımında biliyorsun abi Tite görevinden ayrıldı ve bu koltuk için en güçlü adaylardan birinin Jorge Jesus olduğu biliniyor.
Hı hı.
E, Portekiz Hoca sezon sonunda Brezilya milli takımına gider mi yoksa Fenerbahçe'de mi kalır? Neler diyebilirsin abi?
Şimdi e, sezon sonu Brezilya milli takımına gider mi sorusunun cevabını şöyle vereyim. E, Fenerbahçe yönetimi hocayla daha yeni sözleşme imzalamadan önce e, Yani resmi mukavele yapmadan görüşüyorlar, sohbet ediyorlar, planlar, programlar. Fenerbahçe'nin bir şartı var. Diyor ki, ki doğal olarak bilindiği için Brezilya milli takımı ile ilgili e, potansiyeli hocanın, Brezilya milli takımı ve Fenerbahçe aynı anda olmaz. Yani sözleşme imzalanmadan önce Fenerbahçe yönetiminin hocadan istediği en önemli unsurlardan biri. Yani yarın öbür gün olur da Brezilya milli takımı gelir, teklif yapar. Ama biz iki şey aynı anda e, istemiyoruz diye çok net bir tavır var. E, birincisi bu. İkincisi, şu an bir şey var mı? Hani şu an başkan yurt dışındaydı en son. Dolayısıyla e, henüz kulüpte bununla alakalı bir gündem yok. Hani başkan yurt dışında olduğu için hani olağanüstü bir durum olsa mutlaka hani bununla ilgili bir gelişme yaşanır. Üçüncüsü sezon sonu. Hani sezon bitti. Jesus Fenerbahçe'de e, kalma kararı aldı. Fenerbahçe anlaştı. Onu bilemiyoruz. Yani şampiyon olunduktan sonra e, bu sezon başı alınan prensip kararı gelecek sene için yumuşar mı onu bilemem. Yani e, belki orada bir yumuşama olur, belki olmaz ama e, sezon başı ile alakalı Fenerbahçe'nin çok katı bir şekilde Jorge Jesus'a iki takım olmaz dediğini biliyorum. Bundaki temel etken de konsantrasyonun dağılmaması. Yani hoca bir oraya bir oraya e, bölünmesin diye. Ama tabii sezon sonu ne olur ne biter e, bunu bekleyip görmek lazım. Ama benim şahsi fikrim şu. Ben Sayın Başkan'ın iki takım aynı anda hani sezon başında olduğu gibi sezon sonu da ya da gelecek sezonda izin vereceğini çok düşünmüyorum. Sayın Başkan'ı biraz tanıyan biri olarak ama bekleyip görelim.
Şöyle kapatalım abi. Ee, Jorge Jesus bu sezonki Brezilya milli takımında olsaydı Dünya Kupası'nda Brezilya daha farklı bir sonuç elde eder miydi sence? Dünya Kupası'nı da yakından takip ediyorsun.
Şimdi e, Jorge Jesus Tite'den daha iyi bir teknik direktör.
Kesinlikle.
Yani dolayısıyla e, böyle bir kadroyu, tabii şahsi fikrim. Tite çünkü şöyle, Tite e, iki bin on altıda geldi yanılmıyorsam. Yani uzun süre ki iki bin on sekizde Dünya Kupası'nda son on altıdan çıkamamış diye hatırlıyorum Belçika'ya karşı. Ondan sonra görevde kalması bir kere çok mucize. Brezilya'da çünkü hani başarısız oldu mu gidersin. E, iki Dünya Kupası çıkardı ve ikisinde başarısız oldu. E, bu nedenle bence bu kadroyu gerçek anlamda e, hakkını veremedi. Jesus Portekiz'de başardı, Türkiye'de başarı yok. Yani şampiyonluk gelir gelmez. Ama oyun olarak başardı. Herkesin gönlünü fethetti. Herkes taraflı tarafsız herkes hocayı çok takdir ediyor.
Ezberleri bozdu.
Fenerbahçe Fenerbahçe'nin bir numaralı figürü haline geldi. Flamengo'da başarılı oldu. Yani her gittiği yerde Arap Yarımadası'nda başarılı oldu. Kendini ispat etmiş bir hoca ve şahsen şöyle bir şey var. Kulübedeki duruşu, kulübeyi doldurması, takım üzerindeki etkisi bence çok daha, ya özetle bence daha başarılı olurdu.
Abi çok teşekkür ederim. Gündem Fenerbahçe'nin bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Gelecek hafta tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.